Aşkım.
Efendim.
Bana diğer ders lütfen boya alır mısın?
Tabii ki de ya. Ben senin için ortalığı yıkarım.
Kızlar bak ben popülerim. Teneffüs sevgilimi de alacağım yanıma.
Ya kız kıza konuşamayacak mıyız?
Tabii konuşacağız. Ama ilk önce sizinle konuşacağım, sonra sevgilimi alacağım konuşacağım.
Tamam.
Aşkım sen de duydun.
Duydum duydum. Çocuklar herkesin sevgilisi oldu mu okulda?
Oldu tabii.
Evet. Yani kimse ayrı değil, değil mi?
Hayır ya, ayrı değil. Asıl gene biz yani belki de hiç ayrılmayacağız. Çünkü çok tatlı bir çocuk.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil aşkım. Ya da ne yapacağız öğretmenim? Yani ders olarak.
Çocuklar zilde bir sorun çıkmış. Yani teneffüs, yani dışarı çıkabilirsiniz.
Ha tabii. Hadi gelin kızlar. Aşkım biraz sonra ben seni alacağım yanıma.
Tamam al.
Siz de maç yaparsınız.
Yaparız.
Hadi gelin kızlar. Ay.
Ne konuşacağız?
Ne konuşacağız? Vallahi ben Berke'ye artık aşık oldum yani, sevgiliyse artık yani resmen. Sen kız diyorsun sen?
Ha, ben mi?
Evet.
Ben de iyi. Hatta bana parça ısmarladı. Beni evime bıraktı.
Bana da yüzük verdi. Yani sevgili için yüzük verdi.
Evet.
Sonra beni evime götürdü. Sonra işte dediğim gibi bana boya ısmarlar mısın dedim. Öyle.
Hatta bende kaldı bugün, biliyor musun?
Aa ya.
İstersen sen de onu diyebilirsin, bugün bende kalabilir misin diye.
Tamam olur.
Vallahi benim de çok iyi kızlar ya. Çok yakışıklı.
Evet.
Benim de iyi. Biraz saçı kıvırcık ama idare eder yani.
Senin de güzel tabii. İlk başta sen hemen onun yanına gitmişsin zaten.
Aynen abarttım. Vallahi benim çok yakışıklı. Kız. Popüler kız.
Efendim kanka?
Senin sevgilinle benim sevgilim çok yakışıklı. Bir de aynı resmen onlar gibi.
Evet, biz ikimiz de aynı gibiyiz aslında.
Evet, ikiz gibiyiz.
Evet, yani kardeş gibi görünüyoruz ama biz kankayız yani.
Bir de belki çok yakışıklı yani. Bir de gitar çok çalıyor.
Bir kere benim için çaldı zaten.
Çaldı mı?
Benim eve geldi bir kez.
Ne zaman?
Yani 3 gün önce, hani 3 gün önce biz okula gitmiştik ya. O gün benim evime gelmişti ders bittikten sonra.
Evet.
Bana bir güzel bir güzel bir gitar çaldı. Annem de zaten yoktu evde.
Ha.
Geldiğinde ben dedim anne bak bu belki benim erkek arkadaşım dedim sonra.
İyi dedim. Hadi bakalım sen Berke'yi al. Biz saklanalım kızlar, bunları izleyelim.
Aynen aynen.
Tamam, biz saklanıyoruz.
Hadi kızlar geliyor, siz saklanın. Tamam. Ben de tam şuraya saklanın. Ben de buraya. Hadi siz de. Ben de şuraya saklanayım.
Ben de buraya.
Evet. Aa, merhaba aşkım gel. Hiç kimse yok değil mi? Yok yok.
Yok yok. Evet, ne konuşalım?
Ya aşkım. Ya ben dedim ki hani kızlar da yok ya. Ben dedim böyle çıkışta bana gel dedim diyecektim. Yani evime gel böyle kal bende yani.
Yatayım.
Evet, hem yatak odasında yatarsın.
İki kişilik değil mi?
Ha, zaten annem de şey neydi, akşama bir işi varmış, eve gelemeyecekmiş. Başka bir yerde kalacakmış, sen de bizde kalırsın.
Tamam. Çok süper olur. Annemden izin alırım.
Annemden izin almana gerek yok. Hem ben ona sordum, izin verdi.
Ya izin verdi mi?
Evet, izin verdi.
İyi o zaman kalırım ben sizde.
Kalır mısın? Tamam o zaman.
Kalırım tabii.
Tamam o zaman. Hadi gel. Sen bana boya ısmarlayacaktın.
Evet gel gel ısmarlayayım.
Tamam geliyorum. Kızlar. Ya ben gidiyorum tamam.
Tamam tamam. Benimki de orada.
Hadi git git. Ay aşkım.
Hey neredesin? Ha.
Aşkım ne haber?
İyiyim senden.
Ben de iyiyim.
Sana bir şey diyecektim.
Ödeyebilirsin tabii.
Bu gece bizde kalsan olmaz mı?
Annen kızar mı?
Yok, annem izin verdi. Senin annene de sordum, o da izin verdi. Kalır mısın?
Tabii kalırım da. Peki ben nerede yatacağım?
Ya benim bir tane odam var. Tamam mı? İki kişilik bir yatak odası var.
Hı hı. Hı hı.
Ben bir yana sen bir yana yatarız işte.
Tamam. Tamam kalırım.
Tamam hadi o zaman. Gel benimle. Sana da belki bir şeyler ısmarlarım. Ne ısmarlayayım ben sana?
Aslında bir şey gerek yok. Kahve içelim yeter.
Tamam içelim. Kaç şekerli?
Ben şekersiz içiyorum.
Pekala, hadi gel.
Kızlar benimki orada. Aa, merhaba aşkım.
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim valla. Bu akşam bize gelsene, Çiğdem de var. Balkonda otururuz birlikte.
Tamam da annen var.
Annem izin verdi, annem izin verdi. Hem misafirleri çağıracak hem sizi çağıracak o.
Ya ama annenle olmaz çünkü biz özel şeyler de yapabiliriz.
Hayır hayır, annem olmayacak zaten. Annem salonda olacak. Balkonda biz otururuz.
Ha tamam.
Annem isterse gidebilir. Çünkü yani özel, yani çok çok acayip bir şeyi var yani. İstese gidebilir.
Ya gitse olmaz mı? Ben çünkü seninle bir şeyler konuşmak da istiyorum.
Yani git dedim mi hemen gider zaten.
Tamam mı, gider, tamam mı?
Tamam aşkım.
Hadi gel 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 bir yanıma, sana sürprizim var.
Ne sürprizi acaba? Kızlar benimki teker teker oluyor. Aa, merhaba aşkım.
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim, sen ne haber?
İyiyim, gözlerin çok güzel.
Ay çok teşekkürler. Bu arada aşkım ya, ben sana bir şey diyecektim. Bu akşam gezmeye gidelim mi?
Gezmeye tabii ki de.
Yani tabii müsaitsen, araban yani müsaitse.
Tabii ama kapalı bir alan olsun.
Tabii olur.
Çünkü belki bir şeyler yapabiliriz.
Tamam.
Hadi gel bakalım. Gene ne yapayım ben sana şimdi?
Bir şey yapmana gerek yok. Neyse ben senden şey isteyecektim de döner. Tamam aşkım. Yani ne istersen yaparım, hadi gel. Tamam. Çok teşekkürler. Bir şey değil ya. Kız benimki orada. Ay hemen gideyim. Ne haber aşkım? İyi, senden? Benden de iyi. Ay ben seni çok özledim. <laughs> La şimdi görüştük aşkım, deli misin? Ay <laughs> tabii deliyimdir de. Ama ya bu akşam şeye gidebilir miyiz? Hani böyle hamburger yapıyorlar ya. Oraya gideriz. Hem benim param var, kartım da var hatta. İyi olur ama senin kartına gerek yok. Benim kartım var. Ha tamam o zaman. Hadi bay bay. Bay bay derken ne oldu? Gel birlikte gezelim. Tamam.
Bir tek benimki gelmedi. Ha geldi. Aşkım ne haber? Canım senden ne haber? Ben de iyi. Bu akşam şeye gidelim, kordona gidelim. Kordonda yeni şeyler çıkmış. Yani güzel şeyler çıkmış. Öyle hamburger falan yeriz veya pizza veya da kola alırız, içeriz. İster misin? Hem benim yani param var. Bayağı da var. Yok gerek yok. Ben yani paramla veririm. Ya, pekala hadi gidelim. Tamam. Gidelim.